Sulu boyayla makyaj yapamazsın mı? Bir kadına yapamazsın de ve otur izle. <laughs> Şu renk ve beyazı karıştıracağım. Bakalım. Yaysam. Bence olur. Bu pigment ne? <laughs> Şöyle elimle yayacağım. Yedireceğim. Fondötenden farkı olmaması. Beyaz rengi karıştırmadan direkt göz altımdan geçeceğim. Pıt pıt <laughs> hareket. Fırçamla yayayım. Bu renkle kontür yapacağım. Çabuk kuruyorlar. O yüzden sürüp parmağımla yayacağım. Böyle burnuma da sür. Pigmentli de ve pembeyi karıştırıp allık efekti vereceğim. Çok güzel oldu renk. Renkli makyaj yapalım. Kırmızıdan göz kenarıma parmağımla dağıtıyorum. Şu göz içine. Ortadan da beyazla geçeceğim. Highlighter efekti diyelim. Siyahla da eyeliner efekti vereceğim. Artık sonlara geliyoruz. Yine bu kahveyle dudak kalemi yapıyorum. Ortasından da kırmızıyla pıt geçiyorum. Kimse bu makyajın bununla yapıldığını anlayamaz. Hepsi bence aşırı gerçekçi görünüyor. Özellikle şu dudak kombosuna ben bayıldım. <laughs>